Bugün Deniz'le gezmelere gidiyoruz. Hadi karşıya geçelim. Ay ne güzel, her yer yemyeşil olmuş. Bakın çimenlere. Ay gözüm gönlüm açıldı vallahi, ne kadar güzel. Ay merdivenden düşecektim kızçelerim. Güzel ağaçlar. Toprak. Deniz. <laughs> Yakışıklı Deniz. Şu kolyeyi boynundan çıkartmıyor Deniz. Ay yıldızlı kolyeyi hiç çıkartmıyor. Uzun bacaklı. <laughs> Çok tatlı benim oğlum ya. Çok tatlı. Aynı anasına benziyor. Anne diyor Yeşilçam kafeye gidelim diyor. Doğru, herkesi götürdüm. Kendi çocuğumu götürmedim. Büyük oğlan da gitti arkadaşlarıyla. Kocam da gitti. Beraber de gittik. Ama Deniz'i götürmemiştik. Olivium'dayız. Dışarısı soğuk, içerisi sıcak. Oh paşam yürüyor benim. Önden önden. Deniz, tırtıla bindireyim mi seni? Olur mu? Tırtıl dediğim bu arkadaşlar, Deniz binecekmiş. Bindirsem vallahi biner yani, çocuk ruhlu. Hiç büyümedi ki zaten. Bakın ne güzel çay kahve içme yeri. Severim böyle renkli şeyleri. Bir tane çocuk öyle bir bağırmıyor ki. Üst kattan alt kata çekim. Alt kata çekim söyleyemedim de. Kendime kot pantolon almaya geldim kızçeler. LTB'deyim. Şu kot hoşuma gitti. Üçüncü sıradaki. Ama çok sert ya. Sert istemiyorum kumaşını. Deniz de kemerlere bakıyor. Oo, tişörtler ne kadar güzel kızlar. Renklere bakın. Desene bakın.
Güzel mi? Benim çok hoşuma gitti. Deniz'in halleri. <laughs> Bulmuş kendine bir pantolon, çok güzel arkadaşlar. Beğendin mi? Ben de bir pantolon istemiyorum diye eşortmana alışmış. Bu da benim dondurmam. Örtüleri. Ne kadar güzel. Ben buradan almıştım yatak örtüsü. Çok yatak örtüm var benim de. İşte battaniyeyle yatağımı kapatmak daha kolay geliyor. Dikiş makineleri. Eskiden her genç kızın rüyası dikiş makinesiymiş ya. Fiyatlar 7000'den başlıyor. 6899. Meraklı mısınız kızlar dikiş makinesine? Deniz'in dikkatini çekti. Arkadaşlar bakar mısınız, çizgi film gibi. Ne kadar güzel. Mesafe dar, tam çekemiyorum. Renkleri bir harika. Buzdolabı. Şöyle göstereyim. Harika vallahi. Bayıldım. Şu bulaşık makinesine bayıldım. Çok ilginç. Harika. Ne kadar güzeller. Romantik bir masa. Tabaklar tam benim tarzım. Sade, beyaz, bayılırım. Tam beyaz da değil, krem renk. Şunlar çok renkli. Çıktım dışarıya, evin yolunu tuttum ama temizlikçiye gideceğim. Yeşillikleri görünce <laughs> dayanamıyorum. Bakın bir tane gül açmış. Dedikodulardan, laflardan o kadar çok sıkıldık ki.
Böyle diyorum. Doğaya atınca, kendimi dışarı atınca derin bir nefes alıyorum. Vallahi sıkıldığım için kimseyi izlemiyorum. Her şey yalan, her şey dolan, herkes sahtekar. Kimin ne dediği, kimin eli kimin cebinde belli değil daha doğrusu. Ne berbat bir şeymiş bu YouTube ya. Para için insanlar ne kadar birbirlerine kinleniyor. Buldum. Küçük küçük bebek ısırganlar. Önde gidiyor. Çok masrafa soktum onu bugün. Var ya. Hepimize birer pantolon, yani 4 pantolon bir eşortman aldık. Benimle dışarı çıkarsa olacağı buydu. Emzikler ne kadar güzel, renkli renkli.
Kaç para olmuş?
400.
400. Ya.
Bu da SMA. Bunu Deniz hiç sevmemişti. Aptamil'i sevmişti. Çok yemişti benim çocuklar. Cansız baby. Dalin. Deniz, dalin alayım mı sana? Olur diyor. <laughs> Allah'ım, değişik değişik mahallelere girdim. Çok uzun zamandan beri buralara girmemiştim. Bundan senelerce bu yolu çiğnedim ben, bizim eski okulun yolu. Kaç sene Deniz'i götürüp getirdim bu yollara. Dışarıda gezmek çok iyi geldi. Süper. Bakın şu bina yeni yapıldı. 4 trilyondan başlıyor birinci katlar. Almak isteyen arkadaşlara duyurulur. Küçük minik bir bakkal. Böyle bakkalları ben oldum olası çok severim. Burada da var minik bir bakkal. Eski okulumuzun sokağı arkadaşlar, Kızçeler. Bu sokak sahile gidiyor zaten. Ama ben kendimi buraya almayı düşünüyorum. Bakın ne kadar lüks. <laughs> Depremden de korkmam. Eski okul günlerimi hatırladım, yemin ederim. Bu yollarda kızlarla yürürdük. Çocuklarımızı okula bırakıp biz kendimiz kafelere, birbirimizin evine oturmaya, alışverişe giderdik. Çok güzeldi o günler.
İstanbul Halk Ekmeği. Ekmek alayım buradan. Çok seviyorum bu ekmeği ben. 2 tane alayım. 2 tane değil, 3 tane aldım kızlar. 6 lira bizim fırında ekmek. 3 liraymış burada. Ne kadar uygun. 9 lira verdim 3 ekmeğe. 2 gün yeter bize. Gidip yemek yapacağım. Ama var ya kızlar, sabah çıktım ben. Saat 11 miydi neydi? Şu an saat 3. Bayağı bir dolaştım. Çok iyi geldi. Soğuk hava. Temiz hava. Değişik değişik insanlar gördüm. Değişik yerlere gitti. Bakın etek satılıyor. Etek, pijama. Eşortman. Bunu buradan kim alacak tozun toprağın içinde? Şimdi eve gidecektim ama karar değişmiş. Market yapalım diyor bizim herif. Markete gidelim. Market yapalım. Birkaç eksik var. Vallahi kızlar aslında eksik de yok da benim adam kendi kaşınıyor. Market yapayım, markete gideyim. Bakayım ne var ne yok markette. Eve uğramadan. Sokak da daracık ya. Benim aktüel çeyiz paketi. Tost makinesi gelmiş. Kahve makinesi gelmiş. Güzel. Dördü bir aradaymış. Evlenecek olan kızçelerim bakın. <laughs> Çeyiz dizebilirsiniz. 2799 lira. 2800 lira değil yani. Yukarıda da yorganlar, yastıklar vesaire. Ekmek reyonları. Bayılıyorum ekmeklere. Bakalım bizim adam ne alacak. <laughs> Poşeti açamadı. Hala açamadı.
Çok fazla alma. Geçenki kadar al. Bana yeşil çay alsana. Var mı burada yeşil çay?
Niye içeceğim ya? Çay var zaten evde.
Çay dolu evde. Türk kahvesi. Kahvesi mi aldın? Yeter Mehmet Efendi mi?
Ha.
Tamam yeter.
2 mi 3 mü alayım?
Al bir tane daha. Bir tane de evde var, 4. Ama 2 taneden fazla alma.
2 tane.
Biz bugün alışverişe bile gelmemiştik buraya. Sadece bir ürün alıp çıkacaktık. Adam kendini öyle bir kaptırdı ki alışverişe. Bu arabayı doldurmadan bırakmaz. Kendi kaşında. Çok alma, çok alma. 2 tane daha koy yeter. Allah'ım tek tek seçiyor bir de ya. <laughs> Pasta malzemelerinin bulunduğu yere. Deniz'in en sevdiği şey noodle. Ben hiç sevmiyorum. Evde pişirince bile pis kokuyor. Benim soğan halkası. Olmazsa olmazımdır. Bunlar makaron, şakaron. Vallahi kadınlık iyice öldü arkadaşlar. Pırasalı, havuçlu börek. İçinde 4 tane falan var herhalde. 400 gram. Fiyatlar da hiç ucuz değil. 25 lira dondurulmuş kül böreği. İçinde 4 tane var. Yani sadece bana yeter bu 4 tanesi.
Çöpe atın. Yani dünyamız resmen arı çöplüğü oldu.
Sucuk yok mu?
Salı çarşamba anca ya.
Salı çarşamba.
Havalar iyice kurumadı ha.
Kaç tane var onun içinde? 6, 8 tane olsun. Tamam.
Bekliyorum, bekliyorum.
Yeter mi o?
Yeter.
Nasıl yapıyorlar bunu?
Hiçbir şey yapmayacağız onlara.
Onlara bir şey yapma abi.
Başka ne?
Yok abi, başka bir şey istiyor musun?
Hayır.